Ağaçlar, insanlık tarihinde ve kültüründe her zaman özel bir yere sahip olmuştur. Dünya genelinde insanlar ağaçlara güçlü semboller olarak saygı duymuşlardır. Yaşamı, bilgeliği ve her şeyin birbirine bağlılığını temsil ederler. İskandinav mitolojisinde kudretli Yggdrasil 9 dünyayı birbirine bağlardı. Kökleri yeraltı dünyasına ulaşırdı ve dalları gökleri tutardı. Hindistan'daki Bodhi ağacı, kutsal bir ağacın başka bir örneğidir. Buda'nın dalları altında aydınlanmaya ulaştığı söylenir. Bugün bile insanlar bu ağaca hac yolculuğu yapıyorlar. Bilgelik ve manevi bağlantı arıyorlar. Bu hikayeler insanlığın ağaçlara duyduğu derin saygıyı vurgular. Antik ormanlardan açık alanlardaki yalnız ağaçlara kadar bu devler hayranlık uyandırmıştır. Bize doğanın kalıcı gücünü hatırlatırlar. Bu efsaneler ve inançlar nesiller boyunca aktarılmıştır. İnsanlar ve ağaçlar arasındaki bağın eski ve derin olduğunu gösteriyorlar. Hiç ormanda yürürken huzur hissettiniz mi? Bu duygu sadece hoş bir histen daha fazlasıdır. Doğada özellikle ağaçlar arasında vakit geçirmenin stresi azalttığı bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Japonların Shinrin-yoku veya orman banyosu uygulaması bu bağlantıyı vurgular. Kendinizi ormanın görüntüleri, sesleri ve kokularına bırakmayı içerir. Çalışmalar, orman banyosunun kan basıncını ve kalp atış hızını düşürebileceğini gösteriyor. Ayrıca stres hormonlarını azaltabilir ve ruh halini iyileştirebilir. Sadece ağaçların yakınında olmak, daha sakin, daha odaklanmış ve daha yaratıcı hissetmemize yardımcı olabilir. Yaprakların hafif hışırtısı, çam iğnelerinin kokusu ve benekli güneş ışığı bir huzur hissi yaratır. Bu doğal ortam, modern yaşamın sürekli uyarımından kopmamızı sağlar. Daha huzurlu bir ritme yeniden bağlanmamıza yardımcı olur. Ağaçlar, fiziksel sağlığımız için birçok yönden önemlidir. Doğal hava filtreleri gibi davranarak kirleticileri emerler. Soluduğumuz havayı daha temiz ve sağlıklı hale getirerek oksijen salarlar. Bu hava kirliliğinin ciddi bir sorun olabileceği şehirlerde özellikle önemlidir. Çalışmalar, yeşil alanların yakınında yaşamanın solunum problemlerini azaltabileceğini göstermiştir. Bu astımı ve hatta kardiyovasküler sağlığı iyileştirmeyi içerir. Ağaçlar ayrıca sıcaklığı düzenlemeye yardımcı olur. Sıcak günleri daha katlanılabilir hale getiren gölge sağlarlar. Havayı temizlemenin yanı sıra ağaçlar gürültü kirliliğini de azaltmaya yardımcı olur. Yaprakları ve dalları ses dalgalarını emerek daha huzurlu bir ortam yaratır. Bu, gürültünün önemli bir stres faktörü olabileceği kentsel alanlarda özellikle faydalıdır.
Bölüm 4: Yeşil Şehirler, Sağlıklı Yaşamlar, Kent Ormanlarının Önemi. Dünyamız giderek kentleştikçe, şehirlerimizdeki ağaçların varlığı her zamankinden daha önemli hale geliyor. Parklardaki caddeler boyunca ve yerleşim alanlarındaki ağaçları içeren kent ormanları sayısız fayda sağlar. Beton ve asfalt yüzeyler nedeniyle şehirlerin çevredeki alanlardan önemli ölçüde daha sıcak olduğu kentsel ısı adası etkisini azaltmaya yardımcı olurlar. Ağaçlar ayrıca sel riskini azaltarak yağmur suyu akışını yönetmeye yardımcı olur. Kökleri suyu emerek drenaj sistemlerini zorlamasını önler. Ağaçların varlığı aynı zamanda bir topluluk duygusunu da besleyebilir. Parklar ve yeşil alanlar, insanların toplanması, sosyalleşmesi ve doğayla bağlantı kurması için yerler sağlar. Bu, artan sosyal etkileşime, azalan suç oranlarına ve genel olarak yaşam kalitesinin iyileşmesine yol açabilir. Bölüm 5: Ağaçlarla bağlantımız, gelişen bir gezegen için hayati bir bağ. İnsanlar ve ağaçlar arasındaki ilişki çok yönlü ve derindir. Soluduğumuz havadan onların varlığında bulduğumuz huzur duygusuna kadar ağaçlar refahımız için gereklidir. İklim değişikliği ve artan kentleşme gibi küresel zorluklarla karşı karşıya kaldığımızda, ağaçların yaşamımızdaki hayati rolünü anlamak her zamankinden daha önemlidir. Mevcut ormanları koruyarak, yeni ağaçlar dikerek ve yeşil alanları kentsel ortamlarımıza entegre ederek, gelecek nesillerin ağaçların sağladığı birçok hediyeden yararlanmasını sağlayabiliriz. Dünya çapındaki kültürlere yerleşmiş kadim bilgeliği hatırlayalım. Ağaçlar sadece manzaranın bir parçası değil, sağlığımızın, topluluklarımızın ve paylaştığımız gezegenin ayrılmaz bir parçasıdır.